Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Eğer desen nasıl biliyoruz ki kimse muarazaya, Kur'an'a karşı çıkmaya, Kur'an'a benzer söz söylemeye teşebbüs etmedi, başvurmadı. Kimse kendine güvenemedi mi ki meydana çıksın? Birbirinin yardımı da mı fayda etmedi, yarar sağlamadı? El cevap, cevap bu. Eğer muaraza mümkün olsaydı, Kur'an'a karşı çıkmak, Kur'an benzeri sözler söylemek mümkün olsaydı, olabilseydi, alâ külli hal, her durumda kat'i, kesin teşebbüs edilecekti, başvurulacaktı. Çünkü izzet, şeref ve namus meselesi, can ve mal tehlikesi vardı. Eğer teşebbüs edilseydi, sözle mücadele yoluna başvurulsaydı, alâ külli hal, her durumda ister istemez kat'i taraftar, kesin taraftar pek çok bulunacaktı. Çünkü hakka, doğruya, gerçeğe muarız, karşıt ve muannit, inat eden, direnen daima kesretli idi, çoktu. Eğer taraftar bulsaydı, alâ külli hal, her halde iştihar bulacaktı. Meşhur olacaktı, her yerde bilinecekti. Çünkü küçük bir mücadele, beşerin, insanlığın nazarı istiğrabını, hayretli bakışını, dikkatini celbedip destanlarda iştihar eder, şöhret bulur, yayılır. Şöyle acayip, şöyle şaşırtıcı bir mücadele ve vukuat, olaylar ise gizli kalamaz. İslamiyet aleyhinde ta en çirkin ve en şeni, en kötü şeylere kadar nakledilir, aktarılır, meşhur olur. Herkes tarafından bilinir. Halbuki muarazaya dair Kur'an'ın benzerini yapmaya yeltenmekle ilgili Müseylime-i Kezzab'ın, yalancı Müseylime'nin bir iki fıkrasından, bir iki parçasından başka nakledilmemiş, aktarılmamış. O Müseylime de çendan, gerçi belagat varmış, güzel söz söyleme özelliği varmış. Fakat hadsiz, sonsuz, sayısız bir hüsnü cemale, kusursuz güzelliğe malik olan, sahip olan beyanı Kur'an'a, Kur'an'ın açıklama ve anlatımına nispet edildiği, karşılaştırıldığı için onun sözleri hezeyan suretinde, saçmalama, deli saçması şeklinde tarihlere geçmiştir.
İşte Kur'an'ın belagatındaki, üstün anlatım gücündeki icaz, mucizelik, katiyen, kesinlikle iki kere iki dört eder gibi mevcuttur, vardır ki iş böyle oluyor.